Evvela tanıtayım kendimi size. Sadık Mustafa Karasoy diyorlar bize. Dilim döndüğünce başlayayım söze. Sağlık, muhabbet dilerim size. Gurbetin kahrı çekilmezmiş. Ecel şerbeti içilmezmiş. Yüce dağlar geçilmez imiş. Ağlarını ördün mü zalım eller? Ağlarını ördün mü zalım eller? Gidem dedim bu ellerden, yaktı kül etti beni bu sevdam. Deli gönül ne istersin gayrı benden? Ecel şerbetimi içti zalım eller. Ecel şerbetimi içti zalım eller. Oturunca düşünürüm derin derin. Aklıma gelince içten bir ah çekerim. Yetmiş senede geçse, yetmiş senede geçse beklerim. Nazlı yarımden, nazlı yarimden ayırdı bu zalım eller. Nazlı yarimden ayırdı bu zalım eller. Feryat figan geçer günlerim. Ağlamaktan kör oldu gözlerim. Dertli dertli, dertli dertli çalar söylerim. Sazımın telini, sazımın telini kırdı zalım eller. Sazımın telini kırdı zalım eller. Gelene geçene seni sorarım. Derdimden hem içer hem ağlarım. Yokluğunu düşününce cayır cayır yanarım. Seni benden ayırdı zalım eller. Seni benden ayırdı zalım eller. Ayırdı zalım eller.
Dertli dertli söyler oldu dillerim. Nere baksam seni arar oldu gözlerim. Kafamı kaldıramam. Utanır oldu, utanır oldu yüzlerim. Yerin dibine, yerin dibine koydu zalim eller. Yerin dibine koydu zalim eller. Dertli turnam, selam götür yare. Bu sene beklemesin, geleceğim bahara. Yokluk belimi büktü ne çare. Kolumu kanadımı kırdı zalim eller. Kolumu kanadımı kırdı zalim eller. Yaşım geçtikçe görmez oldu gözüm. Dilim lal oldu, konuşamaz oldu uzun uzun. Belim dönmez oldu iki gözüm. Bedenimi, bedenimi yaktı, yıktı zalim eller. Bedenimi yaktı, yıktı zalim eller. Sormaz oldum gayrı nerede diye. Kimseler gelmez oldu seni soruyor diye. Canım tak etti gayrı gel gel diye. Yolumuza pusu kurdu zalim eller. Yolumuza pusu kurdu bu zalim eller. Çok yazdım mektup telgraf. Geri dönmedi boş bir zarf. Postacı da etmez oldu bir laf. Mektubumu, mektubumu esirgeme gelsin zalim eller. Mektubumu esirgeme gelsin zalim eller. Adım Sadık'tır. Dökerim derdimi kağıda kaleme. Sıla'ya haber saldım gelmedi ne diye. Avu içirdiler, avu içirdiler ballı şerbet diye. Cenazemi bile, cenazemi bile salmadı zalim eller. Cenazemi bile salmadı zalim eller. Avu içirdiler ballı şerbet diye. Cenazemi bile salmadı zalim eller. Cenazemi bile salmadı zalim eller. Bu zalim eller.